Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta sizin yaptığınız avatarların yaptığınız avatarı göstereceğim. O zaman yavaştan başlayalım. Buradan e, saç bölümüne gelelim. İlk önce saç. Saçlarda şu anki saçımı seçmiştiniz. O yüzden hiç ellemiyorum. Üst olarak da e, bunu seçmişsiniz. Hemen bunu da giymiş oldum. Ve buradan da bunu seçmişsiniz. Bilmiyorum neden seçtiniz. Bunu seçmişsiniz. Ve kafa aksesuarı olarak da bunu seçmişsiniz. Hemen gördüğünüz gibi taktım. Ee, burada da boyun olarak da şu e, şey o, bunu seçmişsiniz. Ben zaten bunu değiştirmiyorum. Aynı şeyi seçmişsiniz. Ar, ar, yani çanta olarak da ben Godzilla'yı seçeceğinizi düşünmüştüm ama bu siyah olanı düşün, seç, e, seçmişsiniz. O yüzden bunu da giydim. Şöyle bakabilirsiniz. Ben size göstereyim böyle. Ve e, kaçıncı bilmiyorum. Ve son olarak yüz olarak da Man Face'i seçmişsiniz. Yaptığınız avatar bu. E, dur lan. Heh. Yaptığınız avatar bu. Ben yaptığınız avatara e, bir sekiz veriyorum. Bir güzel, sadece şort kötü olmuş. Şortu beğenmedim ama sekiz veriyorum. Biraz güzel olmuş. Hepinizi seviyorum. Bay bay.